Ben geldim. Selam. Neyin var? Niye bu kadar keyifsizsin?
Düşünüyorum öyle.
Ne hakkında?
Hiç. İyiyim ya ama pek konuşasım yok.
Biliyor musun? Hiçbir şey sormayacaktım aslında. Yani bunu böyle diyeceğini biliyordum. Son bir aydır böyle erkek regli gibi bir şey yaşıyorsun. Ne yaptığın belli değil. Bir öylesin, bir böylesin. Yani sorun ne asla anlamıyorum, söylemiyorsun da. Anlatır mısın artık neler oluyor? Benimle ilgili mi?
Evet, seninle ilgili ama düşündüğün gibi bir şey değil.
Harika. Şimdi de bilmeceli konuşuyoruz. Yani dümdüz söyler misin artık? Sorun ne? Nasıl benimle ilgili?
Ya bak, konuşmak istemediğim bir konu var ve sen beni zorlayıp duruyorsun. Hayır, anlamıyorum yani, istememem gerçek bir yeterli bir neden değil mi? E niye geri adım atamıyorsun ki?
Ya <laughs> ben senin gibi böyle bir öyle bir böyle davransaydım deli olurdum.
Senin gibi bir insan olsaydı sen de bir öyle bir böyle davranırdın. Konuyu kapat artık.
Kapatmıyorum ya. Bu bence önemli bir şey ve geri adım atmayacağım.
Öyle mi?
Öyle.
O zaman daha çok beklersin.
Umurumda değil.
<clears throat> Bak, bu aptalca oyunları oynama artık, tamam mı? Bu mesele ciddi. Ve bu ciddi mesele üzerine düşünmek istiyorum. Ben istediğim zaman bu konuyu açmak istiyorum, tamam mı?
Tamam. İyi, ne halin varsa gör.
Beni deli ediyorsun.
Ay sen beni deli ediyorsun asıl.
<laughs> Ne güzel işte bak. İki ortak nokta.
Tamam, ne istiyorsan onu yap. Ne yapacaksan onu yap.
Bak, sırf sen istiyorsun diye ben söylemiyorum, biliyor musun? Ve bir şey söylenecekse bu ben istediğim için olacak. Bu böyle bir mesele.
Tamam dedim. Ne yemek istersin? Acıktım ben.
Bilmem, Çin yemeği olabilir. Susamlı tavuk.
Yani bilemedim.
Tia bak. Ben bazı şeyleri açıklama konusun... Bazı şeyleri açıklayamıyorum. Bu bana zor geliyor. İçimde, kafamdaki düşünceler, benim için önemli olan konuları insanlara açamıyorum, paylaşamıyorum bunları. Bilmiyorum, büyüdüğüm çevreden dolayı mı ama böyleyim. Yani insanlara bağlanamıyorum, açamıyorum kendimi çabucak.
Ya tamam, anlıyorum.
Ya işte biliyorsun, düşünüyorum. Düşünmemem gereken şeyler düşünüyorum. Üzerine düşünüyorum, düşünüyorum bunların ve sonunda düşünmekten dolayı strese giriyorum. Bu stres de beni yiyip bitiriyor, yıpratıyor beni.
Tamam, ya sakin ol.
İşte bu bok gibi hissediyorum işte.
Ne bunlar?
Bok gibi hissediyorum bu durumdan dolayı. Yani benim sorunum bu iş. Ben zayıf biri olmak istemiyorum.
Zayıf biri değilsin. Ben seni öyle görmüyorum. Anlat. Ne oldu? Söyleyebilirsin bana.
Yani bak. Çok saçma. Biliyorum ama anlatayım gitsin artık. Seni çok seviyorum. Ve seninle yaşlanmayı düşünüyorum. Ama günün birinde eninde sonunda ayrılacağız. Birbirimize veda edeceğiz. Bunu da biliyorum. İşte o zaman seni nasıl bulacağım, nerede bulacağım, ne zaman bulacağım bunu biliyorum. Bunu düşünüp duruyorum sürekli.
Bunca zamandır düşündüğün şey bu mu? Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.